Adana Demirspor Fenerbahçe karşılaşmasının özetini, maç sonunda yapılan açıklamaları sizlerle paylaştık sevgili seyirciler. Elbette açıkçası çok güzel bir karşılaşmaydı. 45 şut atıldı ve gerçekten de sadece futbolu konuşuyor olsaydık keyifle konuşacağımız bir mücadele olacaktı ama tabii ki hakem kararlarının da geceye damgaya vurduğu bir mücadelede hakem kararları ve hakemi konuşarak başlayacağız ne yazık ki izleyicilerimizden gelen mesajlar da bu yönde. Tabii şöyle bir konuşmak lazım. Şunu sorarak başlamak istiyorum aslında. Hakemi kim atadı? Tabii ki Merkez Hakem Kurulu değişti bu arada. Önceki yönetim atamıştı Ali Palabıyık'ı. Şunu sorarak başlayalım. Alanya ve Galatasaray Alanya mücadelesinde çok tartışılan bir hakemdi Ali Palabıyık. O zaman da çok büyük tartışmalar olmuştu. Bu karşılaşma Adana Demirspor Fenerbahçe mücadelesi şampiyonluk yarışı için son derece önemli bir mücadeleydi. Doğru bir atama olarak buluyor musunuz? Ve algoritma sistemi değişecek mi artık yeni dönemde? Bu konuda ile ilgili fikirlerinizi de merak ediyorum.
Başla buyurun.
Yani bu algoritma işi böyle devam edeceğini düşünmüyorum. Topu algoritmaya atılarak yapılacak bir süreç değil. Burada sadece yani teşhis ve tedavi konusunda farklı görüşlerimiz var. Mesela Ali Palabıyık konusunda beni yanıltan bir şey yok. Ben şaşırmadım. Yani Ali Palabıyık'ın bu yönetimini şaşıranlar, reaksiyon gösterenler herhalde 4-5 yıldır Süper Lig'i yeteri kadar izlemiyorlar. Konulara çok vakıf değiller. Ya da konu rakiplerinin hataları olduğu zaman yeteri kadar hatırlamıyorlar. Kendilerinin canı yanınca hatırlıyorlar. Ali Palabıyık'ın bu karşılaşmadaki performansını hiç bence çok kötüydü.
Peki tercih olarak doğru bir tercih miydi maç için?
Ya maç öncesi doğru bir tercih mi değil mi, eldeki veriler hangi hakem olmalı olmamalı meselesi değil. Ben sebep sonuç ilişkisi içerisinde bakıyorum. Yani istediği bir maç yönetiliyor.
Tamam, artık bu atandı.
Burada bir Fenerbahçe'nin bir reaksiyonu mu oldu Ali Palabıyık atanınca? İşte onun için söylüyorum. Yani Ali Palabıyık konusunda mesela Beşiktaş taraftarı ya da Fenerbahçe taraftarı ya da camiası belli hakemlerle ilgili Trabzonspor camiası her cami ama bu hakem atanmasın diye bir şey süreçler yaşanıyor geçmişte. Bunu bir kenara bir koyalım. Şimdi bir gerçek var. Dünkü karşılaşmadan Fenerbahçe taraftarının yönetiminin rahatsız olması, Ali Palabıyık'a reaksiyon göstermesi kadar haklı bir gerekçe yok yani. Haklı bir gerekçesi var. Haksız bir gerekçe değil yani. Haklı olarak reaksiyon gösteriyorlar. Çünkü net bir gol iptali var. Bazı pozisyonlar işte penaltı verilir verilmez işte ülkede ikiye bölünmüş durumda. Orada da bir takım sıkıntılar var. İşte son dakika gözünün önünde belki de galibiyeti getirecek bir pozisyon var. Orada Zayt'ı çok net bir faul yapılıyor. Devam diyor. İşte Jesus'un diyaloğundaki ifadeler nedir? Mesela direkt kırmızı kart gösteriyor. Raporuna yazmış mı mesela? Jesus ne dedi ona? Küfür mü etti? Hiç yüzünde bir değişiklik yok. Böyle bakıyor hocaya direkt gittikten sonra arkasından kırmızı kart gösteriyor.
Bu arada son dakika gelişmesinde hemen paylaşalım. Fenerbahçe'den Yüksek Divan Kurulu'na bir çağrı geldi sevgili seyirciler. Yarınki toplantıya katılmaları konusundaki hassasiyet için önemli bir çağrıda bulundu Fenerbahçe. Bunu da altını çizelim.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Ali Koç'tan flash hareket. Ali Palabıyık için suç duyurusunda bulunarak telefon kayıtlarının incelenmesi istenecek. Adana Demirspor Fenerbahçe maçının baş aktörlerinden biri olan hakem Ali Palabıyık tüm Türkiye'nin tepkisini çekmeyi başardı. Fenerbahçe lehine birçok karar veren Ali Palabıyık adeta 2 puan kaybedilmesini sağladı. Fenerbahçe yönetimi de bu olaylardan şüphelenip hakem Ali Palabıyık için suç duyurusunda bulunarak telefon kayıtlarının dinlenmesini talep edecek. Başkan Ali Koç, Ali Palabıyık'ın bir yerden emir aldığını ve bu kararların normal olmadığını düşünüyor. Fanatik gazetesinin haberine göre Başkan Ali Koç ve yönetimi bugün Kadıköy Savcılığına dilekçe vererek Ali Palabıyık hakkında suç duyurusunda bulunacak. Saadettin Saran da açıkladı. Fenerbahçe ligden çekilmeyi düşünmeli. Fenerbahçe camiasında Adana Demirspor maçın hakemi Ali Palabıyık'ın yönetimine yönelik tepkiler devam ederken büyük bir kesim ise sosyal medyada Sarı lacivertli takımın ligden çekilmesi gerektiği yönünde fikir belirtti. Bu konuyla ilgili olarak Sarı lacivertli camiadan flash ifadeler geldi. Sarı lacivertli takım başkanlığına aday olmayı düşünen Saadettin Saran, Sansürsüz Futbol adlı YouTube kanalında görüşlerini dile getirdi. Ligden çekilme ile ilgili soruyu yanıtlayan Saadettin Saran, "Hata her zaman vardı ama son zamanlarda izahı olmayan şeyler yaşandı. Öyle bir noktaya gelindi ki herkes artık burada bir kasıt olduğunu söylüyor. Bu artık sürdürülebilir olmaktan çıktı. Fenerbahçe camiası sakin kalmalı. Başkan ve yönetim gerekli adımları atacaktır. Herkesin şapkasını önüne koyup Fenerbahçe'nin olmadığı bir ligin kaç para edeceğini düşünmeli. Bu böyle devam edecekse herkes bunu düşünmeli" ifadesini kullandı. Acun Ilıcalı da açıkladı. VAR kayıtları açıklansın. Fenerbahçe camiasının önde gelen isimlerinden Acun Ilıcalı, Adana Demirspor maçın hakem Ali Palabıyık'ın kararlarını eleştirdi ve VAR kayıtlarının açıklanması gerektiğini dile getirdi. Acun Ilıcalı, Sansürsüz Futbol adlı YouTube kanalında Ali Palabıyık'ın yönetimine karşı Fenerbahçe yönetiminin çok ciddi bir tavır sergilemesi gerektiğini savundu. Görüşlerini aktaran Acun Ilıcalı, "Hayatımda hiç futbolla ilgili bir gerilim yaşamış biri değilim ama çok koyu Fenerbahçeliyim. Dünkü maçın Türk futbol açısından bir değişikliğin miladı olması gerekiyor. Ben dün itibariyle Türk hakemliğine olan inancımı kaybettim. İngiltere'de bir yılda 50 maç falan seyrettim. Bu 50 maçtaki hataların toplamını dünkü maçta gördüm. Elinde VAR gibi bir teknoloji varken böyle hata yapılırsa burada bilmediğimiz bir şey vardır. Bence dün Türk futbol tarihinde VAR'ın geldiği günden itibaren en skandal gündü. Futbolda hep hatalar oldu ama artık teknoloji var. Eğer VAR olmasaydı kötü gündü diyebilirdim. Sen bu teknolojiyi abuk sabuk kullanırsan bu teknolojiyi yetiye sahip değilsin demektir. Hakemin yaptığı hatalardan gördüğüm maçlar var. Klasik bir berbat yönetimdi. Ancak VAR'ın yaptığı hataları hiç görmedim daha önce. Sen teknolojiyi bir takımın aleyhine bu kadar kullanamazsın" açıklamasını yaptı.
Fenerbahçe'de TFF'ye gidiyor. Fenerbahçe'de Adana Demirspor maçı ile ilgili olarak yönetim kurulu toplandı ve Türkiye Futbol Federasyonu'na gitme kararı aldı. Başkan Ali Koç'un önderliğinde toplanan yönetim kurulu hakem kararlarıyla ilgili olarak yeni bir yol haritası belirledi. Sonrasında ise Cuma günü saat 4 sularında Türkiye Futbol Federasyonu'na giderek konuyla ilgili görüşme kararı aldı. Sarı lacivertlerin TFF ile yapacağı bu görüşmede Ali Palabıyık'ın düdüğünü asması talebi de iletilecek. Samsunspor'da Emre Demir'i resmen kiraladı. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de yeni bir ayrılık yaşandı. Sarı lacivertli ekibin geçtiğimiz günlerde Barcelona'dan transfer ettiği genç futbolcu Emre Demir Samsunspor'a kiralandı. Genç futbolcu sezon sonuna kadar Samsunspor formasını terletecek. Samsunspor, Spor Toto Süper Lig'de ilk sırada yer alıyor. Serdar Dursun'a da yeni talip çıktı. Birleşik Arap Emirlikleri'nden. Fenerbahçe'de gözden çıkartılan tecrübeli forvet Serdar Dursun'a sürpriz bir talip çıktı. Belçika ekibi Michelin'i reddeden tecrübeli oyuncuya Birleşik Arap Emirlikleri'nden teklif geldi. 2024'e kadar sözleşmesi bulunan 31 yaşındaki forvetten bonservis kazanmak isteyen Fenerbahçe yapılacak tekliflere açık durumda. Serdar Dursun bu sezon Fenerbahçe formasıyla çıktığı 16 resmi maçta 3 gol 2 asist katkı sağladı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.